Fenerbahçe iki, Fenerbahçe Emre Belözoğlu bir. Haftalardır her hafta tiyatro izlemekten usandık. Tiyatro gösterisine gitsek daha çok eğleniriz. Cengiz'in beraberlik golü öncesi Cengiz tam topa vurduğu anda defans oyuncusu Muyak için kafasını niye yere eğdirdiğini öğrenmek istiyorum. Topa vurmadan önce Ankaragücü kalecisi pozisyonda doğru durduğu anda topa vurduktan sonra niye durduğu yeri değiştiriyor? Bunu da öğrenmek istiyorum. Ankaragücü'nün yakaladığı penaltıda Livakovic'e niye bir sarı kart verilmedi? Onu da öğrenmek istiyorum. Fenerbahçeli Emre Belözoğlu maçın belki en iyi oyuncusu olarak gösterilen Morutan'ı neden çıkardı? Ama Ferdi'ye o kadar zorluk mu çektirdi Morutan? Bunu da öğrenmek istiyorum. Bu pozisyonda Dzeko'nun net bir şekilde dirseğini görüyorsunuz. Buna niye kart çıkmadı? Bunu da öğrenmek istiyorum. Aslında öğrenmek istediğim tek şey var. Sen Emre Belözoğlu Fenerbahçe için mi çıktın bu maça yoksa Ankaragücü için mi çıktın? Bunu da öğrenmek istiyorum. Neyse. Tiyatro izleterek sözde şampiyonluk yürüyüşünüze devam edin. Biz esas tiyatroyu Rams Park'ta sizlere izleteceğiz. Onu da hiçbir şekilde unutmayın. Ne diyelim? üç puanınız hayırlı olsun.